Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, baraj yolundayız. Baraj yolunda Duyu Kafe'nin arkasında Mehmet abimiz var. Mehmet abimiz burada acılı ayran yapıyor. Yanında da isterseniz simit de yiyebilirsiniz. Şimdi biz onu tadacağız. Birlikte gelin bunu beraber keşfetmeye başlayalım. Mehmet abinin yanına geldik. Şimdi bize bu hoş bulduk.
Hoş geldin abicim.
Mehmet abim burada ne kadardır buradasın?
otuz yıldır abim.
otuz yıldır buradasın. Burayı ne olarak tarif edelim? Duyu Kafe'nin arkasındasın.
Arkası evet evet.
otuz yıldır burada.
Gençler, Gençlik Parkı yanı.
Senden o zaman bir acılı ayran alalım. Bakalım abi.
Hemen abicim.
Evet, yaparsan seviniriz.
Hemen, hemen abim. Acı ver abimiz abim.
Evet.
Buyurun abicim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Mehmet abimden acılı ayranımızı aldık. Yanında da karnımız acıkmıştı. Bir tane de simit aldık. Şimdi bakalım Mehmet abinin yaptığı acılı ayranın. Abi mükemmel bir tadı var arkadaşlar. Mutlaka buraya gelip bu yoğunlukta ayranla beraber yanında da güzel böyle çıtır ve taze simidini mutlaka alın. Bir de simidimizin tadına bakalım. Evet. Bu simit ve ayran toplam dokuz lira. Burada gelip afiyetle yersiniz arkadaşlar. Şimdiden afiyet olsun.